Ankara Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Ankara İli Altındağ, Çankaya, Etimesgut, Gölbaşı, Keçiören, Mamak, Pursaklar, Sincan ve Yenimahalle ilçeleri B S K Asfalt Kaplama Yapım İşi ihalesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun on dokuzuncu maddesine göre e-ihale olarak yapılacaktır. Anılan iş için EKAP'tan otuz beş adet dosya indirilmiş olup on beş firma başvuru yapmıştır. Başvuru yapan firmalar sırasıyla <coughs> Evrensel Yol İnşaat A Ş ve Erk İnşaat A Ş İş Ortaklığı, Teyda İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş, Ege Asfalt Maden Sanayi ve Ticaret A Ş, Onur Taahhüt Sanayi ve Ticaret A Ş, Özgün Yapı Sanayi ve Ticaret A Ş, Kaan Yol İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş ve Başka İnşaat Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı, Tuğra Makine Jeoloji, Petrol, Mühendislik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, F M A Yol Yapı A Ş,
Jeoloji.
Atis Asfalt Sanayi ve Ticaret A Ş ve Avos Grup İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş İş Ortaklığı. Makimsan Asfalt Sanayi ve Ticaret A Ş. Proyap İnşaat A Ş. Belko Ankara Kömür Asfalt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Bahadır Grup İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş ve Arhat Enerji A Ş İş Ortaklığı. İntaş Taahhüt Yapı Sanayi ve Ticaret A Ş. Ağaoğlu Danışmanlık İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi.
Yaklaşık maliyet okuyorum.
İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. iki milyar yüz doksan dokuz milyon iki yüz seksen beş bin beş yüz seksen lira otuz altı kuruş. iki nokta yüz doksan dokuz nokta iki yüz seksen beş nokta beş yüz seksen virgül otuz altı Türk Lirası.
Sırasıyla teklifleri okuyoruz. Açalım. Önce firmaları görelim. Evrensel Yol A Ş Erk İnşaat İş Ortaklığı'nın teklifini okuyorum. bir milyar dokuz yüz on dokuz bin, düzeltiyorum. bir milyar dokuz yüz on dokuz milyon on dokuz bin on dokuz Türk Lirası. bir nokta dokuz yüz on dokuz nokta sıfır on dokuz nokta sıfır on dokuz virgül çift sıfır. Geç teminatını açıyoruz.
altmış milyon Türk Lirası on sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablolarını açıyoruz firmaların. Yavaş gidelim.
Şimdi teklifin tamamını yazalım.
Erk İnşaat'ın yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz.
Ortaklar bunlar.
Ortaklar, yönetici, yöneticilere ait bilgiler.
Geçici teminat tamam sonra.
İnelim. Geçici teminat, iş deneyim belgesi inelim. İnelim. Rasyolar.
İşte ne belgesi yok mu?
İşte neyim var?
Var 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 var.
Çünkü
Ciro. <clears throat> Banka referans mektubu. İnelim. Tamam. Diğer ortağın yeterlik bilgileri tablosunu açalım. Evrensel Yol A Ş'nin yeterlik bilgileri tablosu. Yöneticiler, ortaklar. İnelim. İş deneyim belgesi. İnelim.
ortaklık
Belge.
Hı hı.
Kullanma. Belge. Rasyolar. Ciro. Ciro. Not aldık değil mi kayıtta? Tamam. Diğer teklife geçelim.
Teyda İnşaat Elektromekanik Sanayi Ticaret A Ş'nin teklifini açıyoruz. Teyda İnşaat'ın teklifi bir milyar dört yüz yirmi dört milyon dört yüz seksen bin dokuz yüz kırk iki Türk Lirası. bir nokta dört yüz yirmi dört nokta dört yüz seksen nokta dokuz yüz kırk iki virgül çift sıfır. Geçici teminatını açıyoruz.
Takasbank teminat mektubu elli beş milyon Türk lirası sıfır altı
Yok. elli beş değil mi? elli beş milyon.
Aha, elli beş milyon.
elli beş milyon tamam.
elli beş milyon. sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi üç tarihli.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz firmanın. Teyda İnşaat'ın yeterlik bilgileri tablosu. Şirket tabloları, geçici teminat. İnelim. İşte neyin belgesi? İnelim. İnelim. Rasyolar. Ciro. İnelim. Banka referans mektubu. Ciro belgeleri.
Çok güzel istemiş.
Tamam. Diğer teklife geçelim.
Geçiyorum.
Ege Asfalt Maden İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'nin teklifini açıyoruz. Ege'nin <coughs> teklifi bir milyar beş yüz seksen dokuz milyon on üç bin altmış sekiz lira altmış üç kuruş. bir nokta beş yüz seksen dokuz nokta sıfır on üç nokta sıfır altmış sekiz virgül altmış üç. Geçici teminat mektubunu açıyoruz.
Yani Takasbank elli beş milyon. yirmi beş sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli.
yirmi beş sıfır yedi. Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz firmanın. Ege Asfalt'ın yeterlik bilgileri tablosu. Ortaklar, geçici teminat. İnelim.
İşte
İş deneyim belgesi. İnelim. İnelim. Rasyolar. İnelim. Banka referans mektubu. Diğer teklife geçelim. Onur Taahhüt Taşımacılık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Onur İnşaat'ın teklifi iki milyar yüz seksen altı milyon altı yüz bin kırk beş Türk Lirası. iki nokta yüz seksen altı nokta altı yüz nokta sıfır kırk beş virgül çift sıfır. Geçici teminatını açıyoruz. Onur Taahhüt'ün.
yetmiş beş milyon Türk lirası on dört sıfır altı iki bin yirmi üç.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz Onur İnşaat'ın.
Ortaklar inelim. Yönetici bilgileri inelim.
Geçici teminat, işte
Gel. Geçici teminat tamam inelim. İş deneyim belgesi var. İnelim. İnelim. Rasyolar.
bilanço ciro, kişi açma,
Fatura. Banka referans mektubu inelim. Tamam. Diğer teklife geçelim. Özgün Yapı Sanayi ve Ticaret A Ş'nin teklifini açıyoruz. Özgün Yapı'nın teklifi bir milyar beş yüz otuz bir milyon üç yüz bin beş yüz seksen yedi lira elli kuruş. bir nokta beş yüz otuz bir nokta üç yüz nokta beş yüz seksen yedi virgül elli. Geçici teminatını açıyoruz Özgün Yapı'nın.
Takasbank'tan elli beş milyon Türk lirası on beş sıfır altı iki bin yirmi üç.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz Özgün İnşaat'ın.
ortaklar,
Evet, ortaklar inelim. İnelim.
yöneticiler, geçici teminat,
İnelim. Geç teminat. İş deneyim belgesi inelim.
işte bilanço ciro,
Rasyolar. Ciro. Banka referans mektubu. Diğer teklife geçelim. Kaan Yol İnşaat A Ş Başka İnşaat Madencilik Limited Şirketi İş Ortaklığı'nın teklifini açıyoruz. İş ortaklığının teklifi bir milyar altı yüz kırk yedi milyon sekiz yüz altmış bin sekiz yüz altmış Türk lirası. bir nokta altı yüz kırk yedi nokta sekiz yüz altmış nokta sekiz yüz altmış virgül çift sıfır.
kırk dokuz,
iki adet teminat mektubu yatırılmış. Bir tanesi on yedi milyon Türk lirası sıfır beş on iki iki bin yirmi üç. Diğeri de yirmi sekiz milyon Türk lirası sıfır altı on iki iki bin yirmi üç.
Aşağıda da ayrıca bir de beş milyonluk var.
beş milyon çünkü eksik.
beş milyon mu? Ha, beş milyon tamam.
Ben bir daha bir daha toplayalım.
Evet, beş milyonluk var.
yirmi sekiz,
yirmi sekiz, on yedi ve beş.
otuz beş kırk milyon toplam. kırk mı oluyor?
elli. elli ise tamam.
Ha kırk var doğru, kırk pardon. Özür. elli milyon yapıyor. Evet.
Hı hı. Tamam.
elli milyon uygun değil mi?
Uygun.
Tamam. Sırasıyla iş ortaklığının yeterlik bilgileri tablolarını açıyoruz. Başka inşaatın yeterlik bilgileri tablosu.
İnşallah problem değil.
Geçici teminat ayırt edici numarası inelim. İş deneyim belgesi inelim. Rasyolar, ciro, banka referans mektubu iki adet. Ciro açıklamaları.
Yapım işleri yapın.
Tamam. Diğer ortağın yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. Kaan Yol İnşaat'ın yeterlik bilgileri tablosu. Şirket ortakları, yöneticiler inelim. Geç teminat. İş deneyim belgesi inelim.
Evet. Belgesi kesildi.
Ortaklık tespiti var.
Ortaklık tespit var. Tamam. Ortaklık tespiti olarak aldık. Ortaklık durum artı tespit.
Tespit.
Tamam. İnelim. Rasyolar. Ciro. Ciro bilgilerini
Yapım işleri ciro var burada da.
güncellemelerini koymuşlar. Diğer teklife geçelim.
İş, iş ortaklığı beyannamesini açmadım.
Ha, iş ortaklığı beyannamesine bakalım. Evet, az önce. elli elli. Tamam. elli elli şurada. Bir saniye. Ne? Ha, Tuğra Makine Jeoloji Madencilik Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Tuğra İnşaat'ın teklifi bir milyar dört yüz doksan dokuz milyon dört yüz seksen bin iki yüz altmış yedi lira otuz üç kuruş. bir nokta dört yüz doksan dokuz nokta dört yüz seksen nokta iki yüz altmış yedi virgül otuz üç. Geçici teminatını açıyoruz firmanın.
elli bir milyon Türk lirası sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi üç.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. İnelim. Ortakları, geçici teminat. İnelim. İşte neyim belgesi. İnelim. Rasyolar. Ciro. İnelim. İnelim. Ciro, ciro, inelim. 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 Banka referans mektubu. <coughs> Diğer teklife geçelim. Neredeyiz? F M A Yol Yapı Enerji Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. F M A Yol Yapı'nın teklifi bir milyar yüz yetmiş milyon beş yüz on üç bin üç yüz kırk yedi lira elli kuruş. bir nokta yüz yetmiş nokta beş yüz on üç nokta üç yüz kırk yedi virgül elli. Geçici teminatını açıyoruz.
Takas bantlan elli bir milyon Türk lirası sıfır altı sıfır altı iki bin yirmi üç.
Uygundur.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz. F M A'nın yeterlik bilgileri. Bakalım.
Şimdi teminat tamam.
Geçici teminat. İnelim. İşte neyin belgesi? İnelim.
Tamam.
Yavaş burada. Rasyolar. Ciro. İnelim. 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 Banka referans mektubu.
Banka referans tamam.
Tamam. Diğer teklife geçelim.
Sözleşme
Atis Asfalt A Ş, Avos Grup İnşaat A Ş İş Ortaklığı'nın teklifini açıyorum.
Atis ve Avos İş Ortaklığı'nın teklifi iki milyar beş yüz doksan bir milyon dört yüz yetmiş dört bin altı yüz yirmi beş Türk Lirası. iki nokta beş yüz doksan bir nokta dört yüz yetmiş dört nokta altı yüz yirmi beş virgül çift sıfır. Geçici teminatını açıyoruz iş ortaklığının.
yetmiş yedi.
on iki milyon Türk lirası on beş sıfır altı iki bin yirmi üç.
Eksik.
Bir bakalım.
Burada Takasbank'ta da var.
Ha bir saniye. Takas Bank'ta da var toplam.
altmış yedi.
seksen dokuz beş yüz yapıyor.
altmış yedi milyon beş yüz bin Türk lirası.
altmış yedi on iki de buradan seksen dokuz bin beş yüz arkadaşlar. Uygun değil mi?
Hı hı.
sıfır üç sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli o da.
Tamam uygun. Tamam. Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz firmaların. İş ortaklığı beyannamesini unutmayalım, orada bakalım en son.
En son aynı.
Atis Asfalt'ın yeterlik bilgileri tablosu. Ortaklar inelim. Yönetici bilgileri. Geçici teminat inelim. İşte neyin belgesi inelim. Rasyolar, ciro, bilanço değerleri. Tamam, Ankara Finans Bankası. Diğer ortağın Avos grubun yeterlik bilgileri tablosu. Yöneticiler ve ortaklar inelim. Geç teminat, iş deneyim belgesi inelim. Ortaklar, rasyolar, ciro. İnelim. yüzde elli bir ortak. Yukarı devam eder misin? Yukarı devam et.
Ortaklık tespiti var.
Tamam, ortak tespit. Tamam, ondan not alalım da. Diğer teklife geçelim.
Ortaklık beyannamesinde işte.
Ha, ha, orta iş ortaklığı beyannamesine baktık. yüzde elli elli. Tamam. Diğer teklife geçelim. Hangisindeyiz? Makimsan Asfalt Taahhüt İnşaat ve Ticaret Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Makimsan'ın teklifi bir milyar dört yüz altmış bir milyon yedi yüz kırk bin iki yüz sekiz lira doksan beş kuruş. bir nokta dört yüz altmış bir nokta yedi yüz kırk nokta iki yüz sekiz virgül doksan beş. Geç teminatını açıyoruz.
yirmi dokuz milyon Türk lirası sıfır dört sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli ve Takasbank'ta da e, bu on milyon on yedi.
Artı on, on beş, on yedi bin.
Toplamda da on yedi milyon. Bunlar da sıfır dört sıfır yedi iki bin yirmi üç tarihli.
Evet. kırk altı milyon mu yapıyor? on yedi, on, kırk altı.
Yeterli.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz Makimsan'ın.
Evet, tamam, inelim. Şirket yöneticiler.
Tamam.
Tamam. Geçici teminat tamam. iki, bir, iki, üç. İş deneyim belgesi tamam. İnelim. İnelim. Rasyolar, bilanço, ciro, banka referans mektubu. Diğer teklife geçelim. Kaçıncı teklifteyiz? Onda mıyız?
Şu an sekize geçtik.
on sekiz, sekiz bitti.
Yok. on birmiş pardon.
on bir tamam.
Hı hı.
ProYap İnşaat Anonim Şirketi'nin teklifini açıyoruz. <coughs> ProYap'ın teklifi bir milyar dört yüz yirmi bir milyon iki yüz on iki bin sekiz yüz kırk iki Türk lirası. bir nokta dört yüz yirmi bir nokta iki yüz on iki nokta sekiz yüz kırk iki virgül çift sıfır. Geçici teminatını açıyoruz.
on iki milyon altı yüz bin Türk lirası on iki sıfır altı iki bin yirmi üç tarihli. Üstüne de
otuz altı bin de orada var.
otuz altı milyon da burada var.
kırk sekiz altı yüz.
Hı, doğrudur.
Uygun mu? Böyle, böyle, tamam, uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz firmanın. ProYap'ın yeterlik bilgileri tablosu. Ortaklar, yönetici bilgileri. İnelim. Geçici teminat. Geçici teminat, nail belgesi, iş deneyim belgesi. İnelim. Belge sahibinin ortaklık süresi oranı.
Ortak
Ortaklık tamam.
bilanço ciro.
Bilanço, ciro, banka referans mektubu. Diğer teklife geçelim. Belko, Ankara Kömür Asfalt Enerji İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Belko'nun teklifi bir milyar sekiz yüz milyon dört yüz altmış iki bin beş yüz on dört lira seksen kuruş. bir nokta sekiz yüz nokta dört yüz altmış iki nokta beş yüz on dört virgül seksen.
otuz altı milyon Türk lirası ve yirmi dört milyon Türk lirası olmak üzere iki adet on beş sıfır altı iki bin yirmi üç tarihli.
altmış. altmış milyon, tamam, uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açalım. İnelim. İnelim. Geçici teminat. Geçici teminat var. İnelim. İş deneyim belgesi. İnelim. Rasyolar. Ciro. Referans mektubu. Alt yüklenici beyanı. Tamam. Diğer teklife geçelim. Bahadır Grup Anonim Şirketi, Arhat Enerji Anonim Şirketi İş Ortaklığı'nın teklifini açıyoruz.
İş ortaklığının teklifi bir milyar altı yüz otuz yedi bin milyon, düzeltiyorum. bir milyar altı yüz otuz yedi milyon dokuz yüz kırk üç bin iki yüz altmış beş Türk lirası. bir nokta altı yüz otuz yedi nokta dokuz yüz kırk üç nokta iki yüz altmış beş virgül çift sıfır. Geçici teminatını açıyoruz. altmış milyon.
Evet, altmış milyon Takasbank'tan altmış milyon on iki sıfır altı iki bin yirmi üç.
altmış milyon. Uygun. İş ortaklığı yeterlik bilgileri tablolarına bakalım. Ayrı ayrı firmaların. Arhat Enerji'nin inelim. Yöneticiler, ortaklar, geçici teminat var, iş deneyim belgesi inelim.
Geçici teminat tamam. Ortaklık tespit.
Ortaklık süresi oranı, ortaklık tespit var.
Tespit sesli olursa.
Rasyolar, ciro, bilanço, banka referans mektupları. Ha. Diğer ortağın belgelerini açalım. Bahadır grubun yeterlik bilgileri tablosu inelim. Yönetici bilgileri.
İşte
İş deneyim belgesi var. Belge sahibinin ortaklık tespit var.
Ortaklık tespiti.
Rasyolar, bilanço, ciro. Evet. Ee, orta şeye bak, iş ortaklığı beyannamesine bakalım.
Şey yapacağız. Hı hı.
elli elli. Tamam. Diğer teklife geçelim. İntaş, Taahhüt Yapı Sanayi Ticaret A Ş'nin teklifini açıyoruz. İntaş'ın <coughs> teklifi bir milyar beş yüz elli dokuz milyon üç yüz yetmiş sekiz bin iki yüz altı Türk lirası. bir nokta beş yüz elli dokuz nokta üç yüz yetmiş sekiz nokta iki yüz altı virgül çift sıfır. Geçici teminatını açıyoruz.
elli dört milyon Türk lirası on beş sıfır altı iki bin yirmi üç.
Uygundur.
Uygun. Yeterlik bilgileri tablosunu açıyoruz firmanın. Ortaklar inelim. Yönetici görevli inelim. Geçici teminat, iş deneyim belgesi inelim. İnelim. Ortaklık tespit belgesi.
Bunlar sesli olursa tespitleri var. Için var.
İnelim.
Varlardan.
Rasyolar, ciro, banka referans mektubu, ortak tespit, ortaklık, tamam.
Ciro.
Diğer teklife geçelim. Son teklif.
Hı hı.
Son teklif, son teklif. Son olarak Ağaoğlu Danışmanlık İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. <coughs> Ağaoğlu'nun teklifi bir milyar kırk milyon yetmiş dört bin beş yüz beş Türk lirası. bir nokta sıfır kırk nokta sıfır yetmiş dört nokta beş yüz beş virgül çift sıfır. Geçici teminat. Herhangi bir geçici teminat. Bakalım. Sunulmamıştır. Tutanakları bu şekilde alalım. Buradan da seçiyoruz. Devam edelim. Yeterlilik bilgileri tablosuna bakalım. İnelim. Hiçbir şey sunulmamış. Hiçbir belge sunulmamış. Oturumu burada kapatıyorum. Sonuçlar EKAP üzerinden firmalara tebliğ edilecektir. Teşekkür ederiz.